You say you like the slow motion. Me love it when you girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl, wine don't stop, yeah. Tick tock, girl, ticky ticky tock, yeah. Tick tock, girl, wine don't stop.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizin karşınızda olmak bizi mutlu ediyor. Daha doğrusu beni. Bu maalesef ki ne kadar mutlu olsam da bu öyle bir video değil. Biliyorsunuz ki 2-3 gün önce bir toplulukta bir yazı paylaşmıştım. YouTube'u bırakıyorum gibi şeyler yazmıştım. Ve bu videoda o yazının açıklaması olacak.
YouTube'u gerçekten kapatıyoruz arkadaşlar. Bunun açıklamasını yapacağız, nedenini. Hem ruhsal hem fiziksel çok yorulduk. Bu yüzden de artık kanalı kapatmaya karar verdik. En azından bir süreliğine ara vermeyi düşünüyoruz.
Derdik ama değil arkadaşlar. Şu anda dimdik karşınızda durabiliyorum. Çok şükür. <laughs> Çok mutluyum. Sizi kandırdık.
Evet arkadaşlar, bu videoyu çekme amacımız Dania geri döndü. Artık çok iyi. Ve size böyle bir şaka yaptık. Çünkü bu kadar olayın üstüne gerçekten kanalı kapatacağımızı düşüneceğinizi düşündük ve bu yüzden böyle bir video çektik.
Evet ya, ben sizi bırakır mıyım ya? İnananları söylüyorum. Ben sizi bırakır mıyım?
Evet arkadaşlar, biz sizi nasıl bırakırız yani? Yani aslında bu videoyu açıklama, yani bu videonun açıklama olmasının sebebi YouTube'u kapatıyor muyuz değil. Yani YouTube'u kapatıyoruz değil. Şöyle ki YouTube'u kapatacak mıyız? Ara verecek miyiz? Doğum vlog nasıl geçti? Nasıl oldu bunlar? Hepsinin açıklaması bu videoda olacak. Yani aklınızdaki tüm soruların cevabını bu videoda alacaksınız ve konu tamamen kapanacak bu videodan sonra arkadaşlar. Kendi hayatımıza döneceğiz. Şimdi arkadaşlar o zaman daha fazla vakit kaybetmeden ve sizi de meraklandırmadan hemen videomuza geçelim.
Şimdi hepinizin çok merak ettiği o soruyla başlayacağız arkadaşlar. YouTube'u bırakıyor muyuz? Tabii ki de hayır. Bırakmıyoruz arkadaşlar. Nasıl bırakabiliriz? Ben size ölsem de bırakmam canlarım.
Dünya tersine dönse vazgeçmem.
Evet arkadaşlar, yani bir diğer sorduğun soru, kapatıyor musunuz? Hayır, kapatmıyoruz arkadaşlar. YouTube bırakmıyoruz. Dania da iyileşti. Çocuklarımızla birlikte artık normal yaşamımıza döneceğiz arkadaşlar. Zaten bu videodan sonra artık videolarımız normal bir şekilde gelecek arkadaşlar. Yani artık öyle şeyler olmayacak. Normal bir şekilde videolarımıza devam edeceğiz.
Bir diğer soru arkadaşlar, ailemizi sıfırlıyor muyuz? Baştan başlayacağız. Tabii ki de hayır. Benim öldüğümü zannetmişsiniz ama dimdik <laughs> ailemizin sıfırlanacağını düşünmüşsünüz. Düşünmüşsünüz ama öyle bir şey yok. Devam edeceğiz.
Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Kanalı artık sadece Mac abim yönetecek. Hayır tabii ki de arkadaşlar. Dania zaten yaşıyor. Artık hala da Dania'nın kanalı tabii ki de. Dania yönetmeye devam edecek. Bu soruyu da bu şekilde cevaplayabiliriz.
Ve bir diğer sorunuz da neden beni öldürdünüz diye bir soru. Yani neden Dania'yı öldürdünüz diye bir soru. Biliyorsunuz ki birçok Tokutuber doğum vlog çekti. Ve bu yüzden de biz de onlardan farklı olmasını istediğimiz için yeni bir içerik üretmek istedik. Ve bu yüzden böyle bir şey çektik. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Yorumlarda bazılarınız çok üzülmüş, ağlamış. Ve biz de sizi ağlatmak istememiştik. Hepinizden çok özür diliyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik artık. Açıklamamızı yaptık. Şimdi genel olarak bir açıklama yapayım size ve her şeyi tamamen anlayın. Hiç soru kalmasın aklınızda. Arkadaşlar artık Dania yaşıyor. Çok sağlıklı ve videoları Dania devam edecek. Kanal sahibi hala da o. YouTube bırakmıyoruz. Kapatmıyoruz arkadaşlar. Hala da Dania devam ediyor. Artık hayatımız normal bir düzene girdi. Böyle bir video çekmek istedik size. Aklınıza bir soru kalmasın diye. Hepinizi çok seviyoruz. DTFC.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuza da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Ne diyeceğim?
Dur, yanlış yere geldim.
Ne diyorsun? Bir dakika.
Yani
Bunlar anormal miydi? Ya!